Herkese merhaba arkadaşlar. KurtAdamHD farkıyla GTA 5 hikaye moduna devam ediyoruz arkadaşlar. En son hatırlayacağınız gibi bir malikaneye gitmiştik. Oradan bir araba aldık. Araba çaldık daha doğrusu. Sonra onu Simon'a götürdük. Simon'a götürürken arabanın içinden aslında arabanın sahibi çıktı. Ve daha sonra Simon'ın yanına arabanın sahibini götürünce orada güzelce bir patakladı onu. Ve orada görev başarıyla bitirmiştik arkadaşlar. Şimdi oradan yine devam ediyoruz. Hemen oyunumuza başlayalım. Evet arkadaşlar, devam edelim oyunumuza. Şimdi şuradan bir araç mı alsak? Bir araç var mı etrafta? Şu galeriden bir tane araç alalım bize en iyisi. Kırmızı güzel duruyor. Gel buraya kırmızı. Evet, ne diyor? Hobiler, eğlenceler açıldı. Silahçı, striptiz kulübü, sinema, Luna Park, golf, tenis. Müzik X tuşu başımıza eğiyor. Ben müzik değiştirebilir miyim?
You are an American, so default with pride. We will show you how. We'll help you solve your problem with the
Internet, get the keys, give you a tour.
Up in the road, road, road. There's mama outside up in her road.
Evet, illa bir müzik dinlemek zorunda değiliz. Müziksiz de gidebiliriz gayet.
That bastard just took my money!
Oo, otobüs şoförü ne yapıyorsun? Önüne bak biraz. Otobüsçüye bak ya. Ehliyeti nereden aldın dostum? Bu kim? Polis mi? Onu mu takip etmemizi istiyor? Hırsız. Vay vay vay. Hırsız var burada bir tane. Hırsızı yakalamamız lazım. Motorcu hırsızmış. Oo. Hey dostum. Yakaladım seni. Gel buraya gel. Kaçamazsın, gel buraya. Kaçma, gel buraya. Kaçıyor bu ya. Bir yakalarsam seni var ya. Hırsız var, yardım edin. Hırsız var, tutun şunu, önünü kesin. Önünü kesin yahu. Kimse yok mu yardım edecek?
Allah Allah. Birisi yardım etse şu motorcular. Adamın önünü tut. Hey sana dedim ya. Telefonla konuşuyor. Utanmaza bak ya. Al sana. Yardım etmezsen böyle yersin yumruğu. Ben seni nasıl yakalayacağım? Şuradan bir araba alsam. Şu arabayı alabilir miyiz mesela? Ne yapayım? Çalmak zorundaydım.
Who the hell are you?
Baba baba. Nereye kaçıyor ya? Nereye kaçacağını sanıyorsun sen?
You should have listened.
Beni dinleseydin böyle olmazdı. Aynen öyle. Ya gittin işte böyle. Sana beni dinlemeni söylemiştim ahbap. Al sana. Al sana. Dinlemezsen beni böyle olur. Evet, şimdi gidebiliriz. Ters yola girdik. Çok riskli. Oo, çok sert. Tır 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 mahvetti bize. Tır tırla kafa kafaya. Oo. Tüm trafik kurallarını ihlal ediyoruz arkadaşlar şu an. Ben şuradan yan yola çıkıp evet, ne tarafa gidelim? Küfür etme, küfür etme. Soru işareti olan yere gidelim önce. Wow, aradan geçmek istedim, üzgünüm. Aradan bir geçebilseydim ama çok güzel olacaktı. Çekilin önümden. Çok tehlikeli bir hareket. Şuradan gidelim. Evet.
Hoşt köpek. Oh, wow. Emniyet kemerini takmazsan böyle uçarsın işte. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Araba kullanırken emniyet kemerini takmanın faydaları. Ne oluyor ya? Kamyoncuya bak sen ya. Sarı kamyon bunlar, sarı. Şuradan bir araba alabilir miyiz acaba? Şu araba hoşuma gitti ama. Ablacım let's go ya. Kusura bakmayın ama. Kusura bakmayın. Biraz sizi üzdüm ama. Şurada bir kamera işareti var. Neymiş o? Bir bakalım. Sinema. Sinemaya gidebiliyor muyuz? Bir sinemaya gidelim, neler olacak? Görelim bakalım. Para çekebilir miyiz? ATM'yi kullanalım. Evet. ATM'den biraz para çekelim. Paramız yoktu. Güzellik tedavilerine 700 dolar harcamışız. Telefon hizmetlerine 20 dolar. Giyime 2313 dolar. Ne giyiyoruz biz öyle ya? Pırlanta şeyler giyiyoruz herhalde. Cluckin' Bell neyse o 19 dolar harcamışız. Kalan baki 7860. İyi, paramız varmış içeride ama ben para çekmeyeceğim.
No, stay over there. I don't want to be responsible for a coronary.
Devam. Bu ne? Bu da ATM. Tekrar arabamıza binelim ve buradan gidelim.
Ooh, too close.
Sana hu. Hu diyor bana ya. Hu mu benim adım? Evet, soru işaretine çok az kaldı. Oh, wow. Soru işaretinin olduğu yerde ne var? Şurada bir yerde ama gösteriyor.
Message from me, get off your fat ass.
See, this exercise stuff's about as relaxing for you as it is for my wife.
Egzersiz yapan bir bayan.
No, I don't want to sleep with you, and no, I don't care that I'm 39 and single.
Güzel bayan. Karısı mı acaba?
That doesn't worry me a bit.
Easy.
I'm not stressed out at all.
Easy, sakin ol.
Now go fuck yourself.
Stresli değilim.
Are you okay?
Yes, I'm okay.
Kendi işine bak.
Just fuck you. All of you. I'm on a run.
Tövbe tövbe. Nasıl yapacaksın onu? Utanmaz.
You seem a little upset.
Çok sinirlisin.
I could still run you into the fucking ground.
Hadi bakalım görelim.
Hey, I played high school football, all right, sweetheart. All state, QB.
<laughs>
Whatever. Just don't have a coronary. Let's go!
Evet, spor oynuyoruz. Hadi let's go.
Whoa!
Koşacağız herhalde.
Okay, man boobs, race you to the beach. I don't know who I'm more embarrassed for.
Plaja kadar yarışalım. Hadi bakalım.
You're not exactly dressed for cardio.
It's running. How much gear do you need?
I feel like I'm being chased by my creepy uncle.
Yeah, if your uncle was the same age as you, you mean? Although that would explain a lot.
Haydi bakalım kim geçecek?
Fuck you!
Why are you so angry?
I'm not angry, I'm exercising!
Exercise. Bence sen çok kızgınsın. Exercise falan yaptın yok.
How's that prostate holding up? Run on the road! Take that traffic head on!
Nereye gidiyorum? Ben seni göremiyorum.
Yeah, I could have guessed you were one of those.
The road is for runners!
Yol koşucular içindir. Tabi arabalar ne olacak? Arabalar nereden gitsin?
You and my wife should hang out.
Çekil önümden, ezeceğim seni kadın.
Too early! Classic schoolboy error! Amateur! Just give up!
Amatör sensin o.
You're overcompensating!
Bana amatör diyor ya. Bak sana ne yapacağım şimdi. Çekilin yoldan.
You make me feel well-adjusted.
Excuse me, excuse me.
Age rage! Firing on all cylinders!
Yoldan çekilin lütfen.
You can run around them, you know! The failed jock!
Adamı...
This is so tragic.
Aa.
Okay, here we go!
Çelme taktı bana ama haksızlık.
Please tell me you're not having a heart attack back there!
Bana çelme taktı. Hile yapıyorsun. Hile yapıyorsun, yakalayacağım seni. Ne oluyor ya? Bizimki yolda kendi kendine... Oh pardon. Oo. Seni geçti gitti. Kadın uçtu gitti. Biz iki kere düştük yani. Tekrar deneyelim.
It's me, the actor-writer dude.
Okay, man boobs, race you to the beach!
Hadi bakalım yarışalım.
I don't know who I'm more embarrassed for. You're not exactly dressed for cardio.
It's running. How much gear do you need?
I feel like I'm being chased by my creepy uncle.
Yeah, if your uncle was the same age as you, you mean?
Sen bana yetişemezsin yavrum.
Although that would explain a lot.
Fuck you!
Why are you so angry?
Ne diyorsun sen?
I'm not angry, I'm exercising! Run on the road! Take that traffic head on!
Yeah, I could have guessed you were one of those.
That space is yours! Own it! Drop dead.
Yakalayacağım seni, yakalayacağım.
So emasculating for you.
Geçemezsin beni.
Look at that male pride go!
I can't tell if you're loving this or hating it.
You broke my cadence, you fucking moron! I can hear you wheezing!
Kadına bak ya. Ne kadar hızlı koşuyor öyle.
Sorry about the Neanderthal! Okay, here we go.
Geçemezsin beni kadın.
Last push. Come on, flick the switch, Marianne. Let's go lactic.
I thought I had issues, but you give me hope.
I own you!
My shrink's office is right near here if you want to work through some of that shit.
Koştur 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 adamım, koştur.
Yeah, because you're a walking advertisement for therapy!
Aa, ne oluyor?
This is pathetic! Are we running or walking here?
Niye düşüyorsun ya? Bizim adam düşüyor ki de bir. Allah Allah. Kendi kendine düşüyor bu adam. Bir daha. Bir daha deneyeceğim. Evet. Koştur.
Okay, man boobs, race you to the beach! I don't know who I'm more embarrassed for.
Hadi bakalım.
You're not exactly dressed for cardio. I can't believe you're cheating already! Stay on the path! Oh, look who it is! The man who can't stay on the path!
Hehehe. Hile yaptın diyor. Hile yapmıyorum. Sadece seni geçiyorum.
Run on the road! Take that traffic head on!
Yeah, I could have guessed you were one of those.
That space is yours! Own it! The road is for runners!
Haydi bakalım.
How's that prostate holding up?
Whoa, where'd you come from? Who cares?
Dostlar yoldan çekilin dostlar. Herkes çekilsin yoldan.
You and my wife should hang out.
Yol açın.
You can run around them, you know. Age rage, firing on all cylinders! Just give up. You're overcompensating. Okay, here we go. Last push. Come on, flick the switch, Marianne. Let's go lactic.
I thought I had issues, but you give me hope.
I own you!
My shrink's office is right near here if you want to work through some of that shit.
Yakalayacağım seni.
Yeah, because you're a walking advertisement for therapy.
Kaçma kadın.
You idiot!
Ama hile yapıyorsun ya.
Yeah! That's what I'm talking about! Endorphins!
Hile yaptın bana.
Better!
Bana hile yaptın sen. Ha, kadın saldırıya uğruyordu. Demek ki saldırmayacakmışız kadına. Hadi bakalım. Hadi bakalım kim geçecek. Yarış istiyorsun ha?
Okay, man boobs, race you to the beach! I don't know who I'm more embarrassed for. You're not exactly dressed for cardio.
Birazcık hile yapalım.
I can't believe you're cheating already! Stay on the path!
Koş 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 koş. Arkandan köpek kovalıyormuş gibi koş. Koş. Koş adamım. Daha görünürde yok.
You don't even remember? We had sex in your car. Oh, look who it is! The man who can't stay on the path! Run on the road! Take that traffic head on!
Yeah, I could have guessed you were one of those.
Oldu canım. Trafiği karşıma alırım.
Drop dead!
Back the fuck up, man.
Amateur! The man died!
Amatör sensin amatör.
This is so tragic.
Yakalayacağım seni. Çekilin yoldan.
Sorry about the Neanderthal!
Sorry sorry, üzgünüm üzgünüm, yol verin.
You make me feel well-adjusted.
Pardon, kadını ezdik. Senin yüzünden kadını ezdik bak.
Okay, here we go. Last push. Come on, flick the switch, Marianne. Let's go lactic.
I thought I had issues, but you give me hope.
I own you!
My shrink's office is right near here if you want to work through some of that shit.
Yakaladım seni. Geçeceğim geçeceğim. Geçtim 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 geçtim.
Yeah, because you're a walking advertisement for therapy!
Geçiyorum seni.
You did too.
Ya sen kadın nereden önüme çıktın ya?
That's what I'm talking about! Endorphins! Better than sex!
Geçmiştim ne güzel ben onu.
Bite me, testosterone! <laughs>
Kadına dalga konusu olduk ya.
I love me!
Ya. Yarış kaybedildi. Hep senin yüzünden oldu. Kadın önüme çıktı. Şimdi geçeceğim onu.
Okay, man boobs, race you to the beach! I don't know who I'm more embarrassed for. You're not exactly dressed for cardio.
Evet, şimdi geçiyoruz.
I can't believe you're cheating already! Stay on the path! Oh, look who it is! The man who can't stay on the path!
Koş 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 adamım koş. Hey, geride kaldın sen. Daha çok gelirsin. Bekle, daha çok yetişirsin bana. Benden hızlı koşan var mı be?
Run on the road! Take that traffic head on!
Hüseyin Bolt gibiyim ben ya.
Yeah, I could have guessed you were one of those.
Sen ne diyorsun ya?
That space is yours! Own it!
Sen orada kal. Araba ezmiştir umarım.
The road is for runners!
Koş bakalım adamım koş. Koş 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 koş.
This must be so emasculating for you.
You have such a joy for life.
İşte böyle geçerim.
Oh, you can run around them, you know.
Çünkü merdivenden inemiyor ya.
Okay, here we go. Last push. Come on, flick the Switch, Marianne, let's go lactic!
I thought I had issues, but you give me hope.
I own you!
My shrink's office is right near here if you want to work through some of that shit.
Yakalayacağım seni, yakalayacağım. Koş adamım, koş.
Yeah, because you're a walking advertisement for therapy!
Koş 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 koş.
Look at that male pride go!
İşte bu be.
Not too shabby, huh?
Totally null and void! I'd have annihilated you if you hadn't taken that shortcut!
Ha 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 ha.
Yeah, whatever gets you through it.
İşte böyle kazanırım ben. Ha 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 ha.
Oh, my chest. Fuck me.
Naber kadın?
Screw you! You're lucky I'm tapering for a try!
<laughs> Ne oldu? Görev başarılı. Tebrikler. Evet. Evet arkadaşlar, bir bölümü daha burada bitirmek istiyorum. Eğer bu oyunu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız arkadaşlar kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.